Şimdi bu bitmiş hayatımıza hayat veriyor. Bu hayatımızı bitiriyor. Bununla ilgili size birkaç tane misal anlatayım. Örneğin doksan ikide özet olarak paylaşımlardan biliyorsunuz. Rahmetli Fadime Nene yanıma geliyor. Kalbi ölmüş. Yani de-, devası yok kalan yani. Hastaneye gitse masada ölecek. Örneğin dikkatli dinleyin bu konuyu. Ameliyat olacak parası da yok. Ama burada bizim paramız var. Biz Allah rızası için bir şeyler yapınca manevi bir paramız olur. Bu parada da yok yok. Bu parada yok yok. Bunu biz dünyaya kullanamıyoruz. Teyze diyorum Fatma, e, köye git duşunu al. Akşam askerlerimize gelip seni ameliyat edeceğiz. Askerler dediğimiz rahmet melekleri. Ve rahmetli Fadime Nene'nin kalbi ameliyat ediliyor melekler vasıtasıyla. Bunu bilmeyen yok ki. Muhsin Yazıcıoğlu'na varıncaya kadar bütün tarikatlar, cemaatler, o yüzden buradalar, beni hedefe aldılar. Sonra Hatay'dan tanımıyorum, hiç tanımıyorum bile. Hatay merkezden yanlış değilsem iki, iki buçuk yaşında bir çocuk, tıpta tedavisi yok, felç. Komple felç ya, yerde yatıyor çocuk, eli ayağı komple felç. Bizim komşunun da bir tanıdığıymış işte, onun aracılığıyla ya izin verse yanına gelsek olur mu diyorlar. doksan, o da doksan iki idi. Yani bu misali vermemin nedeni sonuç çok büyük bir tehlikeye gidiyoruz şu an. Neyse kadın geldi, kocasıyla hanımı işte kucağında çocukla kapıda elimle işaret ettim. Dur orada dedim kapıda. Sonra elimle işaret ettim. Tamam gidebilirsin dedim. Öyle kucağıma al, oku, üfle falan yok. Yani oturdum odada, elimle işaret ettim. Odaya bile girmesine izin vermedim. Orada dur dedim. Durdu. Kucağında çocuğu var. Tamam git dedim. Hatta o zaman da rahmetli Fadime Nene de yanımdaydı. Ondan sonra birkaç kişi oturuyorduk. Bunlar giderken bana küfrettiler. Şerefsiz dediler, çocuğu Hatay'dan buraya kadar getirdik, okumadı, üflemedi, bakmaya bile tenezzül etmedi dediler. Küfrede ede gittiler yani Hatay'a, Adana'dan Hatay'a. doksan ikide oluyor bu olay. Neyse eve gidiyor adam, yol, yol yorgunluğuyla eve yatıyor. Yatarken çocuk kalkıyor babasına bir tokat çekiyor, <laughs> uyandırıyor. Babası çocuğuna şaşırıyor, yediği tokada bakıyor, lan vurduğu benim felçli çocuğum yerde yatan. Baktım adam aradı. Sabit telefon vardı o zaman. Hakkını helal et işte, biz bilmeyerek sana küfür de ettik, şöyle dedik, böyle. Benim çocuğum şu an görüyorum inanamıyorum diyor. Bana bir de tokat vurdu diyor. Dedi ben dedi siz ne istiyorsanız getireyim, kurban, koç, bilmem ne. Dedim bu bana biraz büyük bir küfür gibi geldi, hakaret gibi geldi. Ben Allah rızası için derdine derman bulduysan sen git çevrendeki garibanlara bak. Neyse buna benzer hadiseler çok oluyordu.